Heh. Az mırılda şimdi Türkçe'ye.
Burası cami.
Yavaş yavaş söyle.
Köyün camisi.
Hangisini diyeyim?
Yavaş yavaş nasıl söylesen söyle.
Kara gözüm gelin olmuş gidiyor.
Heh.
Ya ben ağlamayayım kimler ağlasın? Bütün umutlarım solmuş gidiyor. Ya ben ağlamayayım kimler ağlasın?
İsmet dayının evini aldın mı? Hı? İsmet dayının evi.
Kanayan sinemi gelin bağlasın. Ölem bağlasın. Neydem bağlasın?
İsmet dayımın evi. Traktör evi.
Bütün umutlarım solmuş gidiyor. Ya ben ağlamayayım kimler ağlasın? Bütün umutlar
Orada Cevdet'in evi, Cevdet orada.
kanayan sinemi gelin bağlasın.
Bu da Alim, Cekko'nun evladı.
Ölem bağlasın. Neydem bağlasın?
İsmail de orada.
Benim yüreğine kan aktı gitti.
İsmail abim
Son defa yüzüme yar baktı gitti. Beni gözü yaşlı bırakıp gitti. Ya ben ağlamayayım kimler ağlasın? Kanayan sinemi gelin bağlasın. Ölem bağlasın. Neydem bağlasın. Şimdi
Yeter. Yeter.